Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben çoktan beri beklenen ve bütün Orta Asya'da sevilen Özbekistan pilavı yapmak istedim ve şu anda size kullandığım malzemeleri, tarifini vereceğim ve yapılışını da göstereceğim. Kullandığım malzemeler: dana eti aldım 500 gram, yarım kilo. Havuç bol olması gerekiyor. Bu böyle tatlı lezzet verir. Bu şekilde doğruyoruz ve havuçtan yaklaşık 800 gram kullandım. Bir tane büyük soğan kullanıyorum. Bir tane de sarımsak, bir baş ve pirinç. Pirinçten de 800 gram kullanacağım. Bu şekilde. Şimdi 200 gram sıvı yağ koyuyorum. Tencereyi güzelce ısıtıyorum ve yağı güzelce kızdırıyoruz. Ondan sonra tek tek ben eti bu şekilde doğruyorum, yani büyük büyük. Tek tek böyle yağımıza eti atıyoruz. Evet. Bakın arkadaşlar, kesinlikle yüksek derecede kavuruyoruz eti kıpkırmızı olması için. Evet arkadaşlar, böyle çevireyim. Etimiz böyle hafif kızarana kadar kavuracağız. Evet, şimdi de soğanı atıyorum. Soğan biliyorsunuz eti yumuşatır zaten ve bir özel bir lezzet verir. Evet, güzelce böyle karıştırıyorum ben soğanı, gördüğünüz gibi ta kırmızı rengi alana kadar ve soğan birazcık hafif küçülene kadar kavuruyoruz. Soğanımız tamamdır. Bu şekilde havucu atıyorum üstüne arkadaşlar. Ve karıştırmayacağım şimdi. Sadece bu şekilde yine yüksek ateşte bu şekilde bırakacağım. Evet, şimdiden tuzunu atıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı tuz atacağım.
Şu şekilde biraz ekleyeyim daha. Tamamdır. Şimdi de hafif böyle karıştıracağım. Tuzunu şu şekilde. Yani tuzu havuçla karıştıracağım zaten. Evet. Bu yaklaşık şu anda bir 10 dakika bu şekilde pişmiş oldu. Üstüne de nohut ekleyeceğim birazcık. Yani nohuttan yaklaşık bir 100 gram nohutu önceden tabii suda biraz beklettim nohutu. Şimdi de bu şekilde üstüne ekledim. Tamamdır. Şimdi size göstermek istediğim şu şekilde suyunu bırakıyor böyle havuç tuz eklenince ve alttaki soğan kayboldu, yani hiç yok, erip gidiyor. Şu anda evet bu şekilde pişiyor. Kesinlikle kapağını kapatmıyoruz. Buhar gibi yapmıyoruz. Böyle açık kapaklı kavrulacak ve ateş hala yüksek arkadaşlar. Şimdi havuçla et pişerken ben de pirincimi hazırladım. İçinde taş varsa ne varsa hepsini tek tek terdim, aldım. Şimdi de ilk kez yıkayacağım pirinci. Şimdi bu yaklaşık böyle yarım saat kavruldu. Şimdi de pirinci koyuyorum. Yıkadım bu arada güzelce. Şu şekilde pirinci yerleştiriyorum. Ondan sonra böyle yayıyorum ve pirinci havuçla birazcık böyle karıştıracağım. Dikkat ettiyseniz eti hiç karıştırmıyorum. O altta kalıyor. Sadece havuçla karıştıracağım. Evet. Şimdi de evet suyunu döküyorum. Suyu bu arada kaynar su dökeceğiz. Önceden kaynatıp sonra döküyoruz. Şimdi şu pirincimizi iki parmak kapatacak şekilde su döküyorum. Evet. İki parmak ölçü <laughs> kapatacak şekilde, yani konuşamadım ama neyse <laughs> anladınız siz. Tamam, bu şekilde koyuyorum ve bu yüksek ateşte yine kaynamaya devam edecek. Evet, bakar mısınız renge? Havucun rengi çıktı. Kavrulmuş kızarmış etin rengi çıktı. Şu şekilde birazcık. Zaten tuzu her şeysi suyla birlikte karışıyor. Ve şu su biraz çekilene kadar yüksek derecede kaynatıyorum. Sonra da dinlenmeye alacağım.
Evet, şimdi arkadaşlar nefis bir şey ekleyeceğim ben bu pilava. Tatlı, lezzet veren bizim kurutulmuş üzüm. Kara üzüm, kırmızı üzüm karışık. Bunu da pilava ekliyoruz. Mutlaka ekleyin, tavsiye ederim. Bu şekilde yapmayı deneyin. Bayılacaksınız tadına. Arkadaşlar dediğim gibi suyu çekildi. Bu şekilde oldu. Şimdi kapağını kapatıyoruz ve tam 30 dakika çok düşük bir ateşte, çok düşük ateşte pişiriyoruz. Ondan sonra pilavımız hazırdır. Evet, şimdi pilavımıza bakalım. Şöyle. Önce bir ortasından bir delik yapıp kontrol edeceğim. Suyunu çekmiş mi? Evet, çekmiş. Pilav hazır arkadaşlar. Hazır olduktan sonra şu şekilde bunu güzelce karıştıra karıştıra çıkarıyoruz ve masaya servise hazırlıyoruz. Etini böyle ayrı ayrı çıkarttım ve ayrı ayrı, yani istediğiniz şekilde böyle ufak ufak doğrayabilirsiniz. Sıcak sıcak, of nasıl da pişmiş et bu arada iyice kavruldu ve haşlana haşlana pişirildi. Müthiş, muazzam, çok güzel, lezzetli Özbekistan pilavımız hazırdır arkadaşlar. Bu şekilde servise veriyorum. Bakar mısınız rengine? Bir de tadına bakınız. Gerçekten çok güzel. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğenileri basınız. Bildirimleri açınız. Daha da yeni yeni videolarıma bekliyorum sizi. Bay bay, iyi günler herkese. Şu anda herkese afiyetler olsun.